Next Block Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Ben Barış Bulut. Bugün sizlere Yavansu bölgesinde Long Beach plajına 100 metre olan villamızı tanıtmak için buradayız. İstersem Erkam izleyicilerimize denize uzaklığını beraber yürüyüp kaç metre ve kaç dakika sürdüğünü gösterelim. Daha sonra villamızı tanıtmak için yine villamızın önünde her 5 dakikada bir şehir merkezine minibüsler geçiyor. Villamız sağ tarafta ve sol tarafta Erkam izleyicilerimize istersen buradan da gösterelim. İki bölümden oluşuyor. Burası ortak kullanım alanı olarak geçiyor. Burada mevcut görmüş olduğunuz şemsiyeler yine siteye ait. Buradaki şezlong ve şemsiyeleri de kullanma hakkımız dolayısıyla doğuyor. Sağ tarafta Şok Market mevcut. Yine ilerisinde alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar mevcut. Evet. Denize uzaklığı tahminim 1-1,5 dakika. Sizlere videomuzda bahsetmiş olduğumuz gibi aslında Kuşadası Long Beach plajından başlıyor. Güzelçamlı'ya kadar 23 kilometrelik kum sahilimiz var. Daha önceki videolarımızda sizlere bahsetmiştik. Aslında başlangıç noktamız burası. Sizlere de bunu bu vesileyle bu videomuzda burada belirtmek istedim. Buradan bu şekilde yaklaşık 1,5-2 kilometre sonra yaya yolu ve bisiklet yolu başlıyor. Çünkü bu ön taraftaki plajımızda birkaç tane otel var. Bisiklet yolumuz yok, yaya yolumuz mevcut. 2 kilometre sonra da bisikletle Güzelçamlı'nın sonuna kadar burada seyahat edebiliyorsunuz. Kuşadası AVM'ye burası tanıtmış olduğumuz villa 1 kilometre uzaklıkta.
Dilerseniz şimdi eve doğru gidelim ve evimizi tanıyalım. Evet Erkan, villamıza girmeden önce izleyicilerimize burada sıralı bir şekilde 3 tane aracımızı park edebiliyoruz. İstersen villamıza geçiş yapalım ve villamızın içerisini görelim hep beraber. Burada girişte ayakkabılık ve vestiyerlik yapabileceğimiz bir alan düşünülmüş. Kapalı alanımız. Evimizin cümle kapısından girdikten sonra sağ tarafta banyo ve tuvaletimiz mevcut. Toplamda evimiz 150 metrekare kapalı alana mevcut. Kapalı alanı var. Burada ön tarafta çok güzel verandamız. Konfor ısı cam ve kilit sistemiyle çok güzel bu şekilde katlanır bir cam yapılmış. Katlanır cam sistemi yapılmış. Burada yine yaz kış oturabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Bahsetmiş olduğum gibi. Evimizde toplamda 4 tane Samsung inverter klimamız mevcut. Salonumuz, Erkam istersen buradan açıyı da izleyicilerimize gösterelim. Televizyon ünitesi, internet karşı tarafta konumlandırılmış. Evimizde altyapısı hali hazırda olan doğalgazlı Daikin marka doğalgaz burada entegre edilecek. Tabii şu anda evimizin içerisi tam olarak bitmiş değil. Mutfağımız bu şekilde geniş bir mutfağımız tasarlanmış. Yine ankastre setimiz burada. Mikrodalga ve fırınımız da bu tarafta konumlandırılmış. İstersen Erkan, mutfağımızı bitirdikten sonra bu şekilde yukarı odalarımıza geçelim. Evet Erkan, izleyicilerimize bahsettik sanırım. Toplamda 3 oda, 1 salon, 2 banyo, tuvaletten oluşan villamızın ikinci katına çıkmış bulunuyoruz. Burada istersen izleyicilerimize banyomuzu, ürünlerin hepsi Seramiksan, 60'a 120 Seramiksan kullanılmış. Gayet çok güzel ankastre bataryalarımız mevcut. 2 lavabolu ve çok güzel burada asma klozetimiz kullanılmış. Petek sistemimiz yine burada. Isıtma petek sistemimiz. Evet, hemen tam karşıda yukarıdaki birinci odamızı istersen izleyicilerimize gösterelim. Her ön iki odadan da balkona çıkış var ve odamızda da deniz manzarası mevcut. İstersen izleyicilerimize deniz manzarasını da gösterelim Erkan.
İkinci odamıza buradan giriş yapalım. İkinci odamızın açısını izleyicilerimize gösterelim. Her odada televizyon ünitesi mevcut. Bahsetmiş olduğumuz gibi her odada klimamız mevcut. Yine ikinci odadan deniz manzaramızı izleyicilerimize gösterelim. Bahsetmiş olduğum gibi her 5 dakikada bir buradan şehir merkezine ve diğer Güzelçamlı ve Davutlar mevkisine minibüslerimiz ana cadde üzerinden geçiyor. Evin önünden de şehir merkezine geçen minibüslerimiz mevcut. Burada istersen üçüncü odamızı gösterelim. Evet Erkam, istersen arka verandaya geçelim. İzleyicilerimize arka verandayı gösterelim. Burada yine çok büyük bir arka bahçede yaşam alanımız var. Şöminemiz, yine 2 tonluk su depomuz burada mevcut. Doğalgazdan bahsetmiştik zaten. Doğalgaz makinemiz burada entegre edilecek. Burada da yine ailenizle oturabileceğiniz çok güzel bir şömine tasarlanmış. Bahsetmiş olduğum gibi burada da çok güzel bir depolama alanı düşünülmüş. Yine lakeden tasarlanmış. Gayet şık ve kaliteli olmuş. Buradan arka bahçeye şu şekilde çıkış yapalım Erkam. Arka bahçemiz bu şekilde çok güzel bir, burada ailenizle vakit geçirebileceğiniz kamelya burada tasarlanmış. Yine arka bahçemizin izleyicilerimize büyüklüğünü gösterelim. Burada sitemizin Erkam yürüyüş yolu var. Oraya da izleyicilerimize gösterelim istersen. Bu şekilde devam edersek AVM'ye doğru gidiyoruz. Bu şekilde devam edersek yine plaja doğru devam ediyoruz. Erkam, izleyicilerimize buradaki su deposunu da istersen gösterelim. Su depomuzun olduğu yer.
Evet, sizleri bugün Yavansu mevkiinde denize 100 metre uzaklıkta Kuşadası AVM alışveriş merkezine 1 kilometre uzaklıkta olan villamızı Erkam kardeşimle tanıtmaya çalıştık. Bizlere bu portföy hakkında iletişime geçmek istiyorsanız Erkam kardeşim sağ tarafta bizlere iletişim numaralarını bırakacak. Videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Farklı bir projede, farklı bir portföyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.